Evet arkadaşlar, bugün Başkan Çocuk'la beraber yoldaştayız.
Twitch nokta T V slash BaşkanÇocuk.
Hiç yakışmıyor. Açıklamaya koyacağım linkten abone olabilirsiniz.
Bayinizden isteyiniz.
Eyvah.
Allah. Ya çok hızlı öldüm. İkisi de uzunda. Merdiven.
Gelme gelme gelme. Kurarken vuracağım birini.
Sen var ya.
Hello. Oyunu okudu be. Ben şu uzunu alıyorum.
Harbiden okudun. Ne yapacaksan öncesinden söyledin.
Bu smoke kapanırken adamlar hep beni daha önce görüyor. Ben adamları görmeden onlar beni görebiliyor. Nasıl oluyor anlamadım.
Evet ya. Ben de öyle hissediyorum. Hep smoke biterken ben ölüyorum.
Al işte. Al.
Yine mi öyle oldu?
otuz dört, iki, iki kişi aynen. Yine aynısı oldu.
Ama tam kafanda yani. Ona ölmen lazım.
İkisi de orada, ikisi de oradaydı.
Sen de gel.
Öteki low.
Aa, ay doksan yedi. doksan yedi.
İlk vurduğunda o bayağı vurdun ona. Bakın ikidir ne desem oluyor ya.
Ben pistol atabilirim.
At hadi bir tane.
Ne? Deagle mı?
Aha.
Al.
Bu tarafta galiba. Onun arkasında. Şeyden geldi, bizim doğduğumuz yerde bir tanesi.
Okey. Uzuna gösterme, ben saklanıyorum. Biraz geç vurabilirim.
Eyvah, o zaman öldürürüm.
Burada var.
Tamam bekle, ben buraya çekeceğim onu. Vur vur vur.
Canım yok.
Bekle, bizim tarafta, benim de az.
Bekle.
Flash atıyorum havaya, dikkat et.
Flash attım. Allah.
Kayanın arkasında orada.
Geldi burada.
Bir flash daha attım havaya, bakma.
Ya.
Attım sana A K. Sanki drop gelecekler muhtemelen. Alo.
Geldim geldim.
Burada var biri yine.
C T yok. Ha var. Drop atladı. Drop'a gösterme.
Burada da var biri.
Bravo.
Biraz daha beklesem smoke geçecekti ya. Üzüldüm şu anda. Bu sefer drop gelecekler sendeler.
Okey. Aynen var. C T'ye atladı galiba.
İti atlamak mı?
Şu doğduğumuz yer. Burası var drop.
Ha.
Drop'a gösterme. C T'de.
Güzel. Buradaki adam inatla pusmuş ya. Kardeşim Z Suat mı izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Neyi mi izliyorsunuz?
Z Suat. Pusucuların efendisi.
Ha şu P U B G'ci çocuk değil mi?
Aynen. Genelde P U B G yapıyor da.
Ne ölmedin ya?
Burada burada.
Bomba drop'ta.
At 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 burada. Bombamı at at.
Yok. Helal be, hile misin yoksa?
Deli cevaplar. Bizim rankımız ne diyeceğim? Sen Nova üç müsün? Burada bir abi
Alo. Alo. Sesim geliyor mu?
geliyor.
Ne?
Ha?
Alt geldi.
Oo.
Ben girmeyeceğim ya, maçı izleyeceğim.
Valla.
Hmm.
dokuzda mıydı maç?
Hmm, dokuzda ya. Sizin maçınız kaç kaç ki şimdi?
Ne çok seviyorsunuz seyircisiz maç izlemeyi ya.
Geldim geldim.
On ya. Siz girmeseydiniz yoldaş girerdik yani.
Drop'a bakıyorum ben. Bitmek üzere yoldaş.
Kanka yazdım. Ama bitiyor birazdan.
altı bir zaten.
City göremedim.
Bu tarafa hiç göstermem, buraya üstüm.
Burada burada. Saçma sapan öldüm. Uzunda Galili var.
Zeus'luyum ben.
Zeus'la.
Bak ya.
Hayır Zeus'lama, oyun bitsin.
Keleş almıştır.
Gördüm. Taktik yapıyorum ben. Hemen akalayım bunları.
Peki beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur?
Tere.
Böyle cümleler kurmayız mesela.
Dur dur bir saniye. Kurarken yakalar mıyım?
Yakalayamaz. Asla. Ya helal sana be. Bana tek atıyor sana.
Hadi bakalım.
Bir kere ölmüşsün.
Round başına hasar.
Drop da atlayabiliriz.
Hadi atlayalım drop. Seviyorum drop atlamayı.
Boş zamanlarında atlar mısın?
Yok.
Bana az daha partnerime sıktıracaktı ya.
Hiç beklemiyordum orada ya. Nereden geldi aklına orada saklanmak?
Demek onlar da beyninin yüzde yüzünü kullanmış.
Bizim oyunu izleyeyim birazcık.
Aynen. Sen drop git, ben uzun gideyim.
Senin videon diye emir ver bakalım.
Senin yayında da yaparız bir şeyler.
Ee, öbürü de burada.
O güzel.
Aa.
Aa. Neyse biraz zaman oynayalım.
Aynen bilerek yap.
Aa, Alper'e bak ne kadar kötü oynuyor lan. Bir adam vuramadı.
Ya Alp'e malzeme verirsen çakar espriyi. Oğlum ne oldu öyle?
Adamla kedinin fareyle oynadığı gibi oynadı.
Senin eğim bir dönmüyor gibi oldu, sonra bir anda döndü falan.
Bizim eğim böyle.